Herkese merhabalar. Bu hafta İsrail'in İran üzerindeki saldırısı tüm dünya olağanüstü tehlikeler içerdiği için tüm yayınlarımı bunun üzerine yaptım. Ancak perde arkası Ukrayna ve Avrupa'da da çok önemli gelişmeler var ve onları da size yarın ve cumartesi paylaşacağım. Bugün en azından şimdilik son bir video daha yapmak istiyorum İran'la ilgili. Çünkü Amerika, İsrail ve İran için bu 12 günlük saldırının çok farklı sonuçları oldu ve olmaya da devam edecek. Dolayısıyla şimdilik diyorum çünkü sonuçta söz konusu Amerika, İsrail, her an her şey olabilir. Öncelikle bu savaşın kazanan, açık ara önde giden gerçek vaat operasyonu ile birlikte net olarak İran'dır. Ve İsrail'in İran'a karşı saldırıları bitmedi. Sadece bundan sonra başka bir evreye geçmiş oldu. Yani bu savaşın ateşkesle birlikte sonlanmış kesinlikle değil. Ancak bugün 3 ülkenin kazanımlarıyla birlikte kayıpları da biraz mümkün olduğu kadar bakmak isterim. İran'dan bir başlayalım. Öncelikle Amerika, İngiltere ve İsrail tarafından ülkesine darbe yapılmasını engellemekle birlikte Rusya ve Çin'den de direkt askeri destek almadan kendi egemenliğini koruyabildi, savunmasını yapabildi ve devleti ve halkını korumak için de gerekli savunma hazırlıklarını da yaptığını tüm dünyaya göstermiş oldu İran. Bu gerçekten çok önemli bir mesele. Öldürülen tüm üst düzey generallerine, bilim adamlarına rağmen hükümet düşmedi ve teslimde olmadı. Daha da önemlisi barış ve ateşkes, dikkat ederseniz talebi İran'dan değil Amerika'dan geldi. Ve İsrail şimdilik bu ateşkese de uymak zorunda kaldı. İsrail'in saldırılarına karşı vermiş olduğu misilleme saldırılarda da panik halinde değil, tam tersi belli oranda giderek gücünü ve şiddetini yükselterek yorulmadan cevap vermesi karşı tarafta daha neler var sorusunu doğurdu. Yani karşı tarafın esasında gardını çok düşürttü İran'ın bu düzenli saldırıları. İsrail ve Amerika saldıracağı ülke hakkında çok iyi bir şekilde hazırlığını yapmamış olduğunu gördük. Yani bu kadar istihbaratı olmasına rağmen çok da hazır değildi esasında İran'a karşı. Şimdi bu ajanlar konusuna özellikle değinmek istiyorum. Çünkü ilerisi için de çok önemli bir konu olacaktır bu ajanlar. 12 gün içinde İran 6 ajan idam etti. 700 kişiyi de tutuklattı. Yani tümünün yerlerini kendi elleriyle sanki koymuş gibi hemen buldu ve işlemleri başlatmış oldu. Bu da açıkçası bu kişiler İran istihbaratı tarafından önceden biliniyordu ve bilinçli bir şekilde kontrol altında tutulduğunu görüyoruz. Yani yoksa hemen nasıl bulacak idam edilecek kişileri veya bu 700 spesifik olarak 700 kişiyi tutuklamayı nereden bilecek?
Yapılan resmi devlet açıklamasına göre ajanlar ağırlıklı Kürt kökenli olduğunu ve İran'ın batı ve kuzeybatı sınırlarına yakın bölgelerden geldiğini açıkladılar. Bakın, bu özellikle Türkiye için çok çok önemli bir meseledir bu. Yani İran'ın batı ve kuzeybatı sınırları kuzeyde Türkiye ile ve güneyde de Irak'la paylaşılan sınırlardır. PKK'nın İran uzantısı olan PJAK bu bölgede aktiftir ve İran'ın da teröre karşı mücadeleleri ve operasyonları bu bölgelerde hep yürütülmüştür. İlerleyen zamanda İsrail tıpkı Suriye'de ve Türkiye'de de olduğu gibi PKK'nın uzantısı olan PJAK'ı da yeniden güçlendirecek ve İran'da daha yoğun bir terör eylemlerine bulunmalarını da sağlayacaktır. Yani bundan sonra İsrail İran'a karşı saldırılarını farklı bir evreye geçirecek. Bu nedenle bu ajanların kimlikleri çok çok önemlidir. Zira Mahsa Amini ve onunla Tahran'a gelen PJAK bağlantıları yeğenleri bu bölgeden geldi ve ayaklanmalar da özellikle CIA, MI6 ve Mossad tarafından bu bölgede yapıldı. Yani o ayaklanmalar kesinlikle organik değildi. Şimdi ben bu Mahsa Amini olayına defalarca üstünde duruyorum. Çünkü bir kadın hakları mevzusu gibi bize lanse edilen olay esasında kesinlikle öyle bir şey değildi. Bir darbe girişimiydi. Ve Kürtler üzerinden bu darbe girişimini yapmak istedi. Başarılı olsaydı bugün 12 günlük savaşta yaşanmayacaktı. Bunu özellikle her defasında anlatıyorum. Çünkü Türkiye'nin de aynı operasyona maruz kalabileceğini görebiliyorum ileride. Başka bir konu ise çok sayıda tutuklanan insanların arasında ülkeye kaçak giren ağırlıklı genç yabancı erkekler olduğunu da özellikle belirtmek isterim. Yani Türkiye'de milyonlarca yabancı genç erkek var. Bu olaydan Türkiye çok ciddi ders alması gerekiyor ve biz de göçle ilgili çok katı kuralları koymamız gerekiyor. İsrail'in ve Amerika'nın tüm kara propagandasına rağmen İran bir muz cumhuriyeti olmadığını, Afganistan hiç olmadığını da göstermiş oldu. Tam tersi 1979 yılından itibaren Amerika'nın ağır yaptırımları altında yaşayan İran'ın tahmin edildiği gibi felç edilmedi. Bilakis kapalı kutu olmasını sağlandı ve çok ciddi, bu perde arkası çok ciddi hazırlık yapmasına da imkan verdi. Netanyahu'nun 30 yıllık İran'ın nükleer silahı var yalanı da çökertildi. Bu da çok çok önemli bir meseledir. Ortada kanal kanal gezen ve İsrail'in onun için darbe yapıp İran halkını öldürüp bundan da hiç rahatsız olmadan darbe yaptıktan sonra da kendisini başa getirmek isteyen son İran Şah'ın oğlu Reza Pahlevi'nin de geri gelmesi artık imkansız hale geldi. Ama görüyorum bugün bile yine bir yerlerde demeç veriyor saçma sapan bir şekilde. Gazze'deki soykırımından dolayı ayağa kalkan dünya Bu operasyonda İran'ın yanında durdu ve bir nebze de rahatladı. Esad'ın düşmesiyle birlikte de Suriye'den uzaklaşan İran bu olaydan sonra yeniden terörist başı Colani ve Mazlum Abdi'nin ülkesini onlardan kazanmak isteyen Suriye halkı için de yeniden bir destek olacağını gösterdi. Yani Suriye'de şu ana kadar ilerleyen bir plan ileride bozulabilir. Özellikle Hizbullah'ın da yeniden daha çok aktif ve güçlenmesi de söz konusudur bu süreçten sonra. Çünkü artık İran kendi gücünü gösterdi ve güç topluyor. Çünkü unutmayalım ki Büyük Operasyon ve Büyük Orta Doğu Projesi'nin dördüncü halkası İran'dır. İsrail ve Amerika çok daha iyi hazırlanacağını ve en önemlisi hükümete darbe yapmak için de ülkede bulunan yabancıları IŞİD, PJAK ve MAK gibi sempatizanlarını da aktif hale getireceğini şimdiden görebiliyoruz. MAK da bu arada Arnavutluk'ta muhafaza ediliyor. Yani İsrail yeniden saldırı düzenleyecek güce erişene kadar hibrit savaş dönemine geçmiş durumda İran'a karşı. Sürekli hükümeti düşürmek için ülkede iç istikrarsızlık yaratmaya çalışacaktır. Tıpkı Suriye'de de yaptığı gibi. Ancak İran şunu gösterdi, bir Suriye değil, bir Irak değil, bir köklü bir devlettir ve bu da yıkılması çok zordur. Ancak başka bir uyanış daha oldu bu 12 günlük savaşta. O da Amerika kendi eliyle kendisini tanımayan genç bir nesile gerçek yüzünü gösterdi. Ve yeniden hatırlattı ki çok acımasızdır bu yüzü. Ve hükümetinin, yani İran hükümetinin yürüttüğü çok başarılı operasyonlar ülkeyi yeniden kenetledi ve inanılmaz bir milliyetçi bir uyanış gerçekleştirdi ülkede. 12 gün içinde elde edilen zafer özellikle gelecek nesiller için de muazzam bir ulusal boyutta özgüven getirdi. Yani bu da bundan sonraki süreçte İsrail'in yıkması gereken bir şeydir ki bu çok zor. Bir başka çok önemli doğan sonuçsa İran bu saldırı sonrası dün parlamentosunda alınan oy birliği kararla Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın işbirliği askıya aldı. Yani bu çok çok önemli. Çünkü ajansın sessiz kalması bu süreç içinde İran gördü ki buna taraf olmaya da gerek yok. Çünkü bir faydası da yok bize. Yani bir koruyucu bir gücü de yok. Dolayısıyla artık denetlenmeyecek ve tehdit çok ciddi olduğu için ve her anda İsrail tarafından tekrar tehdit altına girebileceği için artık kendi nükleer silahını geliştirmek için bir gerekçesi oluştu İran'ın. Yani kendi eliyle esasında İsrail zorla İran'ı nükleer silah sahibi yapacak gibi. Ancak Netanyahu'nun saldırısı özellikle de her ne kadar anlaşmalı da olsa Amerika'nın 3 nükleer silah tesisleri vurması tüm uluslararası hukukun kırmızı çizgisini aştı. Yani Bazı şeyler kesinlikle yapılmaması gerekiyor. Çünkü artık Çin ve Rusya da şunu görebiliyor. Aynı operasyon yarın onlara da yapılabilir. Yani istedikleri kadar uzlaşsınlar veya görüşsünler veya bir müzakere süreci yürütsünler. Karşı taraf sözünü tutmuyor, karşı taraf son derece arsız ve karşı taraf son derece pragmatik bir şekilde hamleler yapabiliyor. Şimdi biraz da İsrail'e bakalım isterseniz. İsrail'e İran'ın ağır yaptırımları altında olmasına rağmen İsrail'den çok daha güçlü çıkması İsrail için de birçok dengeleri değiştirecektir. Başta Netanyahu'nun ve mevcut hükümetinin akıbeti ve ömrü hakkında değişiklikler neden olacaktır. İsrail Ulusal Afet Bakanlığı tarafından paylaşılan resmi kayıtlara göre İran'ın attığı füzeler sayesinde İsrail'de 11 bin ev tamamen yok edildi. 30 bin de ağır hasar gördü. Mali olarak da ev ve altyapının hasarı yaklaşık 1,2 milyar Amerikan dolar değerinde oldu. Bu da ilk tespitle göre açıkladığı rapor. Dolayısıyla daha kapsamlı tespitler yapıldığında bu hasar miktarı çok çok daha yükselecektir. Yani İsrail'in uğradığı hasar inanılmaz büyük ölçektedir. Yine resmi kayıtlara göre 28 kişi hayatını kaybetmiş İsrail'de. 3000 kişi de ağır yaralanmış. Ama İsrail'in verileri ne kadar sağlamdır onu tabii ki çok fazla güvenmemek lazım ve rakamları her zaman çok düşük, çok daha düşük gösterirler ki üstüne gidilmesin diye. Dolayısıyla kişisel görüşüm, yani o yıkıntıları da gördükten sonra, enkazları da gördükten sonra rakamlar çok çok daha verilen rakamların üstündedir. Netanyahu 30 yıldır böyle bir tehdit olduğunu söyleyen bir kişi olarak bu kadar ağır hezimet nasıl yaşatabildi halkına? Yani ve bunun da bedelini muhakkak ödeyecektir. Çünkü halk uzun zamandır zaten Netanyahu'dan hiç mutlu değil ve inanılmaz protestolar yapıyorlar. İlerleyen süreçte eğer Netanyahu görevi bırakmak zorunda kalmazsa veya alınmazsa İsrail kendi içinde de bir iç karışıklığa, hatta bir iç savaşa doğru bile gidebilir. Çünkü artık ülke kontrolden çıkmak üzere. Unutmayalım ki tüm ülkede kadın ve erkek sıcak çatışma eğitimi almıştır. Yani bu çok hani imkansız bir şey değil esasında İsrail için. Bunu söylememin sebebi Netanyahu'nun hükümeti artık meşruiyetini yitirmiş durumda ve fiilen şu anda parlamentoyu da gasp etmektedirler. Yani seçimleri de götürmüyor ülkeyi, dolayısıyla kilitledi ülkeyi. İran için nasıl bu 12 günlük savaş bir zaferle sonuçlandıysa İsrail için çok ağır bir hezimet olarak sonuçlandı. Ve göreceksiniz ilerleyen süreçte de ülkeyi terk eden çok daha sayıda insan olacaktır.
Son olarak da Amerika açısından da bir bakalım isterseniz. Trump her ne kadar Nobel Barış Ödülünü kendine layık görmüş olsa da yapılan saldırı kendisine ve Amerika'nın itibarına çok büyük zarar verdi. Barış sağlanmasını da istediği için dayatılmadı. İsrail'in elindeki füzeler veya diğer hava savunma sistemleri İran'ın başta balistik füze gücüne karşı ne kadar daha dayanabileceğini kestiremedi esasında Amerika. Dolayısıyla Siyonistlere zoraki bir iniş yaptı bu savaşta. Trump'ın deyimiyle bu 12 günlük savaş Amerika için çok büyük bir zarar neden oldu. Uzun menzilli silahların üretimi az sayıda çok zor üretiliyor. Dolayısıyla şu an elindekilerin de birçoğunu kullanmış durumda. Bunların çok yüksek maliyetleri var ve üretimleri de çok zordur. Yıllar alır. Harcanan hızı kadar üretilmesi çok zor ve en önemlisi sınırlı sayıda üretiliyor. Bunların bir kısmı Ukrayna'da, ardından Yemen'de ve şimdi de İran'da kullanıldı. Dolayısıyla stokları oldukça azaldı. Özellikle de 2022 yılından itibaren Patriot füzeleri giriştiği operasyonlarda kullandığı için yeteri sayıda elinde artık bulunmuyor. Başta kendisi daha zayıf pozisyona da düşüyor. Yani çünkü Amerika ürettiği ve elinde bulunan füzeleri vesaire kullanırken esas onun ana rakibi olan Çin henüz askeri olarak herhangi çatışmada bulunmadığından ve ordusu yıpranmadığından Amerika'dan şu an çok daha güçlü bir pozisyona geldi. Yani stokları da var, ayrıca birçok ülkeye de ihracat yapıyor. O yüzden bu 12 günlük savaşın her ülke için çok farklı sonuçlar doğurdu. Ben kişisel olarak da savaşın bittiğini asla düşünmüyorum. Sadece Amerika ve İsrail daha iyi hazırlanması için ve doğru zamanda tekrar saldırıya geçmesi için biraz zaman kazandığını düşünüyorum. Ama öte yandan da İran bu saldırıyı gördü ve saldırının da büyüyebileceğini de gördü. Dolayısıyla İran da çok daha farklı hazırlıklara girecektir. Aynı zamanda Çin ve Rusya daha güçlü bir blok oluşturarak İran'ı daha net bir şekilde koruma altına almaya da başladı. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten her ülke için çok büyük kayıplar var. Ama bunun açık ara önde zaferi İran'a aittir. Ve İran bundan sonra Orta Doğu'da bütün dengeleri değiştirecek bir güce sahip olacağını da görüyoruz. Arabistan, hatırlıyorsunuz Trump'ın ziyaretinde Arabistan da kendisi bir nükleer silah sahibi olmak istediğini söylemişti. Hatta müzakereler başlamıştı. Bu saatten sonra Arabistan'ın nükleer silah sahibi olması çok çok güç olacak diye düşünüyorum. Çünkü İran buna asla izin vermeyecektir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu yayını faydalı bulduysanız lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetlidir. Çok da faydalanıyorum. Bir sonraki yayında birlikte olmak üzere. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.